Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Nantman oynuyoruz. Zor modda 1. bölüm. Oynuyoruz. Böylece başlar gene. Ne? Aynı. Aa, aynı yerler. Ben arkadaşlar artık ben yani nasıl desem, benim tikim var. Ne tiki diye sorarsınız. Arkadaki çalan şarkıyı açınca yani her şeyi çok hızlı yapmaya çalışıyorum. Tikim var böyle. Ve bölümde böylece hızlı bitirebiliriz. Sesimin çok kötü olduğunu biliyorum. O yüzden şarkı söylemeyeceğim. Şimdiden canım gitmiş ama bir şey olmaz. Üçlü yapabilir miyiz acaba? Yapmadık. Aşağıda gizli bölümüm var. <laughs> Tahmin etmiştim. Bedava. Ha, bu o muydu? Evet böyle. Hayır. Arkadaşlar her şey bu bölümleri 10.000 defa geçtiğim için biliyorum her şeyi. Bundan sonra canım gitse de hiç umurumda değil. Çünkü artık neymiş? Birinci bölümü bitirdim. Aha. En sevdiğim yer. Burada dövüş.
Siz şimdi benim özel gücümü görmeyin. Bölüm bitti mi? Yok. Niye? Yeter be. Arkadaşlar artık bunların seviyesi ilerlemiş kardeşim, ne atıyorsun böyle? Sen kime yan baktın kardeşim? Ama benim şu an bunlara ihtiyacım yok. Benim cana ihtiyacım var. Hayır, dövüş deme. Ya ama ben ne dedim? Benim cana ihtiyacım vardı. Siz ne yapıyorsunuz? Şuradan bir... Yani en kolay böyle ölürler. Ya yuh ama. Yani yuh. Lan. Gitmiş. Yıldızlarım gitmiş. Ben kaç bölüm geçmiş bir adamım. Bu oyunu kaç bölüm bitirmiş.
Neyse checkpoint alalım. Almıştık. En azından canımız doluyor yani ya. İyi oldu en azından canımız doluyor. Paramı almamışım. Ah tamam. Abla anladım. Şimdi harcayacağım bütün hepsini. Arkada çıkanların hepsini tek. Bu ne, bu ne? Kardeşim onu nasıl atıyorsunuz? Nihayet tekmemle sizi öldürürüm ha. Nihayet tekme. Piu. Şimdi bunlar iyi hamleydi. Ha, şurada beleş ödülleri kaçırmam. Su. Ve arkadaşlarım zor da 1. bölüm burada bitmiş oluyor. Görüşürüz. Bay bay.